Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Artık M S Ü'ye bugünden itibaren başlıyoruz değerli arkadaşlar. Önce konu dağılımı ve soru dağılımı hakkında konuşacağız. Sonra ne yapmanız gerektiği, sonrasında ise Ö S Y M en çok hangi sorular üzerinde durmuş, hangi konular üzerinde durmuş, onun hakkında kısa bir değerlendirme yaparız. Sevgili arkadaşlarım, biliyorsunuz ki M S Ü'ye yaklaşık üç ay kaldı değil mi? M S Ü için sizin yapmanız gereken. Şimdi sayısalcılar sosyal e, bilimler kısmında çok zorlanıyorlar. Bunu biliyoruz. Eşit ağırlıkçılar birazcık temeli olduğu için yapabiliyorlar. Sözelciler zaten aşina oldukları için yapabiliyorlar. Şimdi sevgili arkadaşlarım, tarihte biz neye dikkat edeceğiz? Öncelikle, öncelikle denemeler üzerinden gideceğiz. Konu anlatımı isteyenler oynatma listesinde T Y T A Y T iki bin yirmi beş kampı başlığı altında videolara ulaşabilirler. Oynatma listesinde T Y T A Y T kampı var. Yeni başlattık zaten. Konular da bitmek üzere zaten. Tamam mı? Şimdi değerli arkadaşlar, Ö S Y M, M S Ü'de son yıllarda bilgi üzerinden gidiyor. Nasıl bilgi hocam? Yorum gelmiyor mu? M S Ü'de T Y T gibi değil mi? Hayır. M S Ü'de bilgi ağırlıklı sorular gelmeye başladı. Hatta yorum sorularında bile bilgiyi sıkıştırıyor. O bilgi, o bilgi alınmadan yorum sorusuna geçemiyorsunuz değerli arkadaşlarım. Şimdi sizin dikkat etmeniz gereken soruları vereceğim. Konuları vereceğim. Tamam mı? Ama diğer konulara da göz atmanızı istiyorum. Tamam mı? İlk konu İslamiyet öncesi Türk tarihi. Yani ilk Türk devletleri. Ö S Y M ya bilgi ya yorum tercih ediyor. İslamiyet öncesi Türk devletlerine dikkat edeceksin. Bu bir. İkinci soru. Türk İslam tarihi. Mısır'da kurulan, Orta Asya'da kurulan, Anadolu'da kurulan Türk İslam devletlerine dikkat etmen lazım. Tolunoğulları, Akşitler, Eyyubiler, Memlükler soru gelebilir. Tolunoğullarını sormuştu mesela. Akşitlerden soru gelmişti. Büyük Selçuklu, Karahanlı, Gazneli ve Türkiye Selçuklu. Yani bunlardan soru seçiyor. Ya bilgi ya yorum. Bazen de bilgi ve yorumu harmanlaştırıyor değerli arkadaşlar. Peki hocam üçüncü soru Osmanlı tarihi. İşte burada biz konuyu kestiremiyoruz. Bazen on yedinci yüzyıldan soruyor. Bazen on dokuzuncu yüzyıl, bazen on sekizinci yüzyıl, bazen kültür uygarlık. O yüzden sizin ne yapmanız lazım? Osmanlı'ya dikkat etmeniz lazım. Tamam mı? Şimdi öğrenciler şunu diyecektir. Hocam Osmanlı çok uzun değil mi? Biz e, nasıl çalışacağız konuları? Oynatma listesinde, oynatma listesinde Osmanlı tarihiyle ilgili her şeye ulaşabilirsiniz.
Video süreleri uzun değil değerli arkadaşlar. Sizi yormayacak şekilde ayarladım. Siz hiç merak etmeyin. Zaten sınava yönelik ben videoları hazırlıyorum. Bazı arkadaşlar geliyor diyor ki hocam videolarınız neden kısa, konu mu, konu mu eksik? Konu eksik değil. Ben sadece Ö S Y M nereden seçmiş, neyi tercih ediyor ona göre gidiyorum. Osmanlı tarihine dikkat edeceksin. Kestiremediğimiz için size o konuyu veremiyorum. Peki hocam dört ile beşinci soru. İnkılap tarihi, Milli mücadele hazırlık dönemi, muharebeler dönemi önemlidir. Milli mücadele hazırlık dönemi dediğimiz genelge ve kongrelerdir. Muharebeler dönemi dediğimiz savaşlardır. Doğu, Güney ve Batı cephesi ve Mudanya Lozan. Ö S Y M bunlar arasında gidip geliyor değerli arkadaşlar. İlkelere de göz ucuyla böyle ilkelere de bakabilirsiniz. Zaten bence ilkeler hepinizin aşina olduğu bir konu. Bu konularda dikkat edeceksiniz. Ö S Y M, Ö S Y M son yıllarda bu konulardan soru tercih ediyor. Verdiğim konulardan. Denemelere başlayacağız değerli arkadaşlarım. Denemelere başlayacağız. Konu anlatımını bitirmek üzereyiz. Bazı arkadaşlarım şimdi şunu der, hocam konu anlatmayacak mısınız diye. Konuyu anlattım. Konu oynatma listesinde var. T Y T A Y T başlığı altında konulara ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Tamam. M S Ü'de tarih için konuşuyorum. Tarih için konuşuyorum. Elinden geldiğince bilginin dışına çıkma. Yorum sorularında. Bilginin dışına çıkma. Bilgi gelirse zaten yapacaksın. Ama yorum sorularında bilginin dışına çıkma değerli arkadaşım. Anlaştık mı? Bazı arkadaşlarım bilginin dışına çok çıkıyor. Bak soru kökü şudur. Buna göre, bu bilgilere göre diyorsa çıkma dışına. Senden yorum isteniyorsa o yorumu yapacaksın. Tamam. Önceki paylaşımlara bakabilirsiniz. Oynatma listesine gidin. M S Ü iki bin yirmi dört var. Denemeler var. Oraya göz atın. Bakın nerede, neye vurgu yapmışım dikkat edin. Yeni denemelerde yine vurgu yapacağım değerli arkadaşlar. M S Ü denemelerine en kısa zamanda başlayacağız. Ee, sınava yakın bir dönemde son tekrarımızı yapacağız değerli arkadaşlar. Soruları tam pekiştireceğiz. Anlaştık mı? Değerli arkadaşlarım. Yani bu hafta içinde büyük ihtimal başlarız. Çünkü kampımız bitmek üzere. İlkeleri bitirdik. Atatürk ve inkılapları bitirdik. M S Ü denemelerine geçeceğiz. T Y T denemeleri şu anda devam ediyor. Türkiye geneli deneme sınavları olduğunda tarih sorularını çözebiliyoruz değerli arkadaşlarım. A Y T, A Y T'ye de dikkat etmeniz lazım. A Y T paylaşımlarını da göz ardı etmeyin. Çünkü orada bilgiler var. M S Ü'de de bilgi soruları geliyor. Onu da bir göz, ona da bir göz atarsınız değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Söyleyeceklerim bu kadar. Konuları size verdim. Dağılımı size verdim. Bunlara dikkat edeceksiniz ama diğer konuları da göz ardı etmeyin. Şimdi bazı öğrenciler demiştir hocam zaten her şeyi verdiniz ne kaldı ki? Yani Ö S Y M bunlardan seçiyor değerli arkadaşlar. Tamam. Denemeler üzerinde yine üzerinde duracağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.